Merhaba.
Merhaba. Bugün Brawl Stars'ın 3. bölümüyle beraber karşınızdayız. Elif 200 kupa oldu. Ben 1877 oldum. O zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Başlıyoruz.
Heyecana gerek yok.
Şimdi burada sence kaç yaparız?
Yani ne?
Bugün en az 5 tane kazanalım.
Adamlar.
Oh, ölüyorum.
Aldım. Canım az. Acı alırdın onu ya.
Aa, öldüm ben. Allah çarpsın öldüm.
Çarpmasın kız.
Ölmedim. Allah çarpmasın.
Huh!
Canim. 6666 canım vardı.
Huh! Ya ama bak. Kuzenine hiç yardım atmadım. Atmadım. Ne gülüyorsun oğlum? Komik bir şey mi var?
Komik bir şey var lan. Arkadaşlarla konuş. Arkadaşlar.
Pusmuşlar.
Hayır. Delirttiniz lan beni. Ölüyorum. Ölüm galiba. Ölüm galiba.
Galiba mı var öyle?
Çok gaza geldim.
Tekrar.
Tekrar. Şimdi kazanacağız. İyi seyredin. Tamam, ortaya koş. Ortaya koş. Eğer bunu kazanamazsa karakterimi değiştiriyorum. Çek. Burada da yardım. Yardım diyorum, yardım.
<laughs>
<laughs>
Korktum, ne bağırıyorsun? Herkes de bize bağırıyor ama.
Ha çöp çocuğu bucu bucu bucu.
<laughs> Bu arada Yiğit az önce fena.
Halde sinirlendi.
Oğlum niye dalıyorsun?
Yardım.
Yardım, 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 yardım edin bana hocam. Hocam bana bir yardım edin diyorum. Arkadaşlarım mesaj atıyor.
<laughs> Ne haber dedim, iyi sen dedi ikizler. Hesaplaşma ise ederiz hesapını kardeşim. Omuzum ağrıdı be.
Buraya vuracağım. Tek oyun.
<laughs> Sinirlendim hacım. Adam burada. Adam mısın oğlum sen? Ha hayırdır? Ulti kullanıyorum ikide bir de.
<laughs> Gülmeme bak.
Aldım. Can yok, can yok.
Onda da yok.
Hesaplaşma adamı gördüm. Alo.
Azrail mübarek. Tabii.
Aga çalıyorsun ama. Çalma bak, bu bende ana. <laughs> Git git. Çalma bir bırak. Bırak.
Öleceğim.
Ama yardım etmiyorsun ki.
Hadi sonra. Ben bir karakterimi değiştireyim.
Haklısın. <laughs>
Ben Barley oynayacağım.
Tavşi.
Hadi.
Hüseyin ne yaptın?
Sonra.
Sen mermilerini <laughs> harcama. El Primo burada.
Hiçbir şey yapamaz.
Aldım. Ha, sen almışsın.
Döndüm Mevlana gibi. Susuzum. <laughs> Bana bak, bana bak.
<laughs> Ya nasıl bakayım ölüyorum. Bakıyorum şu anda sana.
Bak bak. İman gücü. Döndüm Mevlana gibi. Susuzum ve de ellerimi de açmışım.
<laughs> Ay günah girdi.
Dönen iman gücü. Of, adamı nasıl doğruyorum bak. Ama doğruladım. Neyse bu son el.
Tabii.
O zaman ne yapsınlar Elif? Videoyu like atsınlar.
<laughs> Like atın.
Arkadaşlar videoyu like atıp
Kanalımıza abone olmayı, Instagram ve Facebook hesaplarımızı takip ederseniz.
unutmayın. Mutlu oluruz. Instagram yiğit 2 TL alttan tire kaya.
Instagram <laughs> hesabım <laughs> Elif_su_Efe.
Görüşürüz.
Çok uzun bir şey ama. <laughs> Bye bye.